Bir an. Bir an! Baba! Hayalet!
Kızım ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Dur. Ne oldu?
Söylesene Thapki.
Ne?
Anne!
Tamam, tamam.
Anne! Anne!
Hadi, hadi, hadi gel içeri.
Ne oldu?
Hadi gel. Ne oldu?
Anne!
Tamam.
Anne!
Tamam.
Anne!
Gel tamam, ne oldu sana? Bak ne oldu?
Anne!
Neden telaşlısın? Hadi otur şöyle.
Otur hadi.
Hadi otur, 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 otur.
Gel.
Tamam otur, hadi sakin ol.
Gel, sakin ol.
Otur. Hadi ne oldu? Sorun ne? Anlat. Ha?
Biraz önce uyurken ben bir anda havaya yükseldim.
Thapki, öyle şey olur mu hiç?
Evet.
Saçmalıyorsun.
Yenge doğru söylüyorum anne.
Ah.
Ben yatağın üzerinde havalandım. Anne, anne burada bir şeyler var.
Sakin ol. Tamam kızım. Thapki, Thapki. Bak beni dinle. Eminim sen bir kabus görmüşsündür kızım. Öyle bir şey yoktur. Bak buradasın işte, yatağında oturuyorsun. Bak burada bir şey yok. Var mı? Söyle. Ha?
Anne, anne bak lütfen inan bana. Yenge sen de inan lütfen bak.
Sana nasıl inanalım? Thapki, herkes bizim de senin gibi delirdiğimizi düşünür. Biraz önce o tuhaf dansı yapıyordun. Bihan'ın göğsünü çizdin, o kadar fena yaptın. Şimdi de bunları yapıyorsun. Düşünüyorum da Şada doğru söylüyordu. Sen gerçekten delirmişsin.
Çutki gelin. Eğer bir faydan olmayacaksa ne oturuyorsun burada? Yürü.
Ama yenge ben sadece...
Hadi yürü dedim sana. Dinle, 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 dinle. Bak bu tarafa, bak Thapki buraya bak. Thapki bir şey yok kızım, tamam mı? Bak şöyle yapalım, sen biraz dinlen ha. Sonra konuşuruz.
Hayır, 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 hayır.
Ben gitmiyorum canım, bak yanındayım, bak buradayım işte, burada oturuyorum.
Biraz önce Thapki'yi o halde görmek harikaydı. Nasıl uçuyordu gördün mü? Uzun zaman sonra Thapki'nin başının derde girdiğini görünce rahatladım.
Bu sadece başlangıç Thapki. Yavaş yavaş göreceksin. Başına daha neler gelecek. Sonunda Bihaan Pandey benim kocam gibi acı çekerek ölecek. Daha çok acı çekecek.
Neha!
Kim acı çekecek? Neha, sen Şankar'la tam olarak ne konuşuyordun?
Biz balıktan bahsediyorduk. Baksana, eğer bu balık sudan dışarı çıkarsa çok acı çeker, değil mi?
Neha, senin uyku vaktin geldi. Hadi, odana git ve uyu. İyi geceler. Bak Şankar, amaçlarıma ulaşmamda bana yardım ettin ama ben senin gerçek yüzünü biliyorum. Kardeşimin yanında onunla vakit geçirerek hiçbir şekilde sana benzemesini istemiyorum. Kardeşimden uzak dur.
Kabir, ben ondan nasıl uzak dururum? Ben Thapki'yi tuzağıma düşürmek istiyorum. O tuzağı senin kardeşinle birlikte kuruyoruz. Bu fanus yani. Thapki bu tuzağıma düştü. Hem de öyle bir düştü, öyle bir düştü ki bu tuzaktan asla kurtulamayacak. Sonra da acı içinde ölecek. Sonunda Bihaan'dan sonsuza kadar uzak kalacak.
Bugün oğlum uğurlu bir gün. Hem senin için hem de evdeki herkes için. Sonuçlar bu akşam açıklanacak. Yarışmaya katılıp katılamayacağını öğreneceğiz. Ama Bihaan, eminim ki bu yarışmaya mutlaka seçileceksin ve kazanacaksın. Ben bunun için Tanrı'ya çok dua ettim. Mutlu ol oğlum.
Tuhaf. Sen burada niçin dua ediyorsun? Düşmanının zaferi için mi?
Kocamın kazanması için.
Yani Kabir için.
Thapki neden bilmiyorum ama gözlerinle dudakların farklı şeyler söylüyor gibi görünüyor bana. Hangisine inanacağımı bilmiyorum.
Bihaan, kalbin hangisini söylüyorsa ona inan.
Ben kalbimi dinlediğim için defalarca kandırıldım Thapki. Ben artık kalbimin sesini dinlemiyorum.
Bihaan, sen hep ne derdin? Gözler kalbin aynasıdır. Ve benim kalbimde senin için sevgi ve güvenden başka bir şey yok. Çünkü sen benim kocamsın. Her zaman kocamdın ve hep öyle olacaksın.
Thapki'nin artık sonu geldi. Sadece birkaç günü kaldı. Anea, ne yapıyorsun sen? Yeni bir yöntem mi buldun yoksa?
Thapki'ye oynayacağım sıradaki oyun için hazırlık yapıyordum.
Bu şalla mı? Bunun bize ne faydası olacak? Aa! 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 Aklını mı kaçırdın sen? Şalın altında yılan olduğunu söyleyemez miydin?
Hayır. O zaman korkağın teki olduğunu anlayamazdım. Bir de bir daha bana ahmak dersen, o zaman bu...
Tamam, tamam demem. Bir daha sana hiç ahmak demem. Ben canımı seviyorum. Sana asla ahmak demem.
Evet, sen canını seviyorsun. Ama önemli olan Thapki'nin canını sevip sevmediği. Thapki'ye yapacağım sıradaki saldırı işte bu.
Bihaan, gel oğlum. Gel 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 gel. Bak, işte başlamak üzere. Beni dinle. Sakın endişelenme ha. Sen seçileceksin, tamam mı? Kazanacaksın da, tamam mı?
Dualarımız boşa gitmeyecek Bihaan. Sen merak etme.
Bihaan, peki ya bizim dualarımız? Ben kardeşimin seçileceğinden eminim. İyi şanslar.
Biliyor musun Bihaan? Bu dünyada kalbi temiz olanlara, niyeti iyi olanlara dünyada hiç kimse zarar veremez. Sen bu yarışmaya seçileceksin ve kazanacaksın.
Bu insanlar bütün dikkatlerini ekrana vermişler. Tanrım, lütfen dilekleri gerçek olmasın. Bihan'ın bu yarışmaya katılmasına izin verme. O zaman Thapki'yi bu evden gönderir.
Yarışmamızın adı 50 milyonun sahibi. Yarışmamızda milyoner olma şansına sadece 5 kişi sahip olacak. Bu şansı kazanan ilk yarışmacımız, ilk şanslı kişi,
Bihaan Pandey!
o kişi Bay Biswajit Ghosh. İkinci şanslı isimse Bay Amit Malhotra.
Sorun değil oğlum. Daha isimlerin hepsi açıklanmadı.
Üçüncü şanslı kişi ise
Bay Bihaan Pandey.
Bay Saroj Naidu.
İşte artık her şey bitti.
Aman tanrım, neler oluyor? Lütfen Bihan'ın adı okunsun.
Geriye sadece iki isim kaldı. Yarışmamızın dördüncü ismi, o isim Bay Asad Han. Şimdi de milyoner olma şansını kazanan son isim. Kalbiniz küt küt atıyor olmalı.
Aman tanrım, lütfen Bihaan olsun.
Sevgili dostlar, milyoner olma şansını, hayallerini gerçekleştirme şansını kazanan kişi, bu talihli kişi Küçük bir aradan sonra açıklanacak. Bizden ayrılmayın.
Sen merak etme Bihaan. Bu son isim sen olacaksın.
Bay Bihaan Pandey? Kimi arıyorsun? Thapki'yi mi? İlginç. Ne kadar tuhafsın. O kız sana o kadar acı verdi ama sen hala onu arıyorsun. Gelmeyecek o. Çünkü senin seçilmemen için bir yerlerde dua ediyordur. Seni de bizimle birlikte bu evden atmak için dua ediyordur, değil mi?
Thapki bu yılan.
Thapki!
Thapki sakın yaklaşma.
Yılan!
O yılandan da Thapki'den de uzak dur. Kocası onu kurtarır değil mi?
Thapki, Thapki kıpırdama, geliyorum.
Abi, abi lütfen beni bırakıp gitme. Abi beni bırakıp gitme.
Meha, tamam canım.
Abi çocuk gibi Abi, gitme.
Tamam peki gitmeyeceğim. Tamam, Tamam.
Bırak beni. Thapki. Thapki korkma.
Hey Bihaan dikkat et. Yılan zehirli olabilir.
Thapki, sen iyi misin?
Thapki! Thapki! Thapki iyi misin sen? Thapki! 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 Thapki iyi misin sen? Thapki!
Bana nasıl el sürersin?
Thapki, kızım. Bihaan sana yardım ediyordu. Ama sen ona... Thapki. Thapki. Hey Thapki, iyi misin sen? Ne yapıyorsun sen? Thapki. Ne oldu?
Ne? Ben buraya... Ne oldu Bihaan? Neden bana öyle... Ben yine yanlış bir şey mi yaptım? Neler oluyor böyle? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Bihaan.
Thapki. Ne oldu? Thapki kendine gel. Ne yapıyorsun? Ya sana bir şey olsaydı?
Hey hanımefendi! Senin sorunun ne ha? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Boynuna kocaman yılanı dolamış evde neden öyle dolaşıyorsun? Bizi korkutmaya mı çalışıyorsun? Senin sorunun ne? O seni kurtardı. Sense önce ona tokat atıyorsun, sonra da sarılıyorsun.
Ben tokat mı attım? Yılan mı? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ben bir şey yapmadım Bihaan.
Aa öyle mi? Hiçbir şey hatırlamıyor musun? Ben sana hatırlatayım. Geçen gün herkesin önünde yılan dansı yaptın. Bugünse evde boynuna yılan dolamış dolaşıyorsun. Yarın da artık aslan getirirsin. Bakın, artık siz de anlamıyor musunuz? Bu kız delirmiş, delirmiş. Bakın, bana sorarsanız onu akıl hastanesine göndermemiz gerek. Yoksa bu hepimizi...
Sus! Kes sesini!
Ama anne...
Sana sus dedim. Edepsiz kadın. Yine saçma sapan konuşmaya başladın. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Benim Thapki'min bir şeyi yok. Değil mi kızım? İyisin değil mi? Bu sadece bir talihsizlikti. Hepsi bu. Kimse ona tek kelime etmeyecek. Hadi herkes otursun. Televizyonda program başlayacak. Bihaan'ın adını söyleyecekler. Hadi Bihaan gel oğlum.
İyisin değil mi?
Sevgili dostlar, aramız bitti. Böylece heyecanlı bekleyiş de sona erdi. Bu yarışmaya katılıp milyoner olma şansını yakalayan 5. kişiyi açıklıyorum.
Hadi, hadi Bihaan.
5. kişi... 5. kişi Bay Rajeshwari Sachdeva.
Neden izliyoruz ki? Ben zaten bahtsızın tekiyim.
Şanslı kişileri açıkladım. Ama çok şanslı bir kişi daha olacak. Evet, tüm seyircilerimize büyük bir sürprizimiz var dostlarım. Bu hafta yarışmamıza özel bir katılım hakkı daha olacak. Demek istediğim şimdi 5 değil 6 kişi yarışmamıza katılacak. İşte bu çok şanslı 6. kişi ise Bay Bihaan Pandey.
Gördün mü Bihaan? Senin mutlu olmanı kaldıramıyor. Hemen suratını asıp buradan gitti.
Hayır. Bu sefer Thapki'nin gözlerinde sevinç gözyaşları vardı. Öfkeli değildi. Ama neden?